Evet, bugün poğaça yapıyorum. Bir paket yaş maya, bir yemek kaşığı toz şeker ve bir tatlı kaşığı tuz, 3 su bardağı kadar un, yarım su bardağı kadar ılık su, 2 yumurta sarılarının üzeri için ayıracağım ve yarım paket tereyağı veya margarin. Önce mayamı eriteyim. Benim mayam dondurucudaydı. Öyle saklıyorum ben. Bu arada suyunuz ılık olmalı. Sıcak olursa maya özelliğini kaybeder. Kabarmaz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Mayam eridi. Şeker ve tuz ilave ettim. Bir sarıyı ayırıyoruz. Ve unumu ilave ediyorum. Burada 3,5 su bardağı kadar un var. Yarım paket margarin veya tereyağı. Evet, şimdi elimizle yoğuralım. Evet, hamurum hazır. Şöyle bakın. Hamur olacak. Şimdi mayalanması için bir yarım saat, bir saat kadar bekliyoruz. Hamurumuz çok güzel mayalanmış. Krem peynir kullanıyorum poğaçam için. Şimdi bunu güzelce kapatıyoruz. Fırın tepsimize alıyoruz ve fırından çıkmaya yakın kaşar peyniri rendesi ilave edeceğiz üzerine. Şöyle önce bir bezelerimi yapayım dedim. Öyle devam edeyim. Şöyle küçük bir mandalina büyüklüğünde ya da şöyle yemek kaşığı dolusu alıyorum. Yeterli oluyor bu.
Şöyle bezelerim hazır. Hamur yapışan bir hamur olmadığı için tezgaha unlayıp veya yağlamaya gerek yok. Şöyle bir tatlı kaşığı krem peynir koyuyorum. Güzelce etrafını sıkı sıkı kapatıyorum çünkü pişerken akabilir. Evet, şimdi üzerine yumurta sarımızı süreceğiz. Şöyle çok az bir iki damla, evet, zeytinyağı ilave. Poğaçalarımızın üzerine sürelim ve 200 derece fırında pişireceğim. Ve bu arada şöyle kabı göstereyim. 500 gram krem peynir gitti, bilginiz olsun. Poğaçaları daha büyük yaparsanız daha az gidebilir. Evet, şimdi 200 derece ayarladım. Fırına gidiyor. Poğaçalarım fırından çıktı. Harika görünüyor. Nefisler. Çok sıcaklar, o yüzden dokunamıyorum.